Peygamberlerin yalan söylemeyeceği sıfatlarında belli olduğu halde hadiste Hz. İbrahim'in üç yerde yalan söylediği belirtiliyor. Bu hadisi nasıl anlamalıyız? Evet, öyle bir hadis var. Yalnız buradaki yalan kelime manasıyla, yani bildiğimiz manada yalancılık değil. Nedir o üç yer? İşte mesela bir tanesi hastayım dedi. Yıldızlara baktı, işte hastayım dedi. Milleti putperestlerin bayramı vardı. Bayrama gidiyorlardı. Yıldızperestler. Bayrama gidiyorlardı. O da onlarla beraber bayrama gitmek istemedi. Bir kere onların bayramında bulunmak caiz değil. Onların bayramına katılmamak için. Bir de o putu kırmak istiyordu zaten, putları. O yüzden ben hastayım dedi, orada kalmak için, gitmemek için. Şimdi hakikaten de belki de o gün biraz hastaydı. Bu yalan değil. Buna yalan, açıkça yalan da diyemeyiz. Ya da manevi bir şey kastetmiş olabilir. Yani ben rahatsızım manasında, hastayım, inni sakim, yani ben rahatsızım. Mesela şimdi Türkçe'de mesela biz rahatsızlığı hasta manasında kullanıyoruz. Nasılsın dese, valla biraz rahatsızım bugünlerde filan deriz. Yani biraz hastayım manasında. Şimdi rahatsızlık aslında bazen hastalık manasında olsa da bazen olmayabilir. Yani mesela rahatsız olmak, hasta olmamak, hasta olmadığı halde rahatsız olabilir insan mesela. Diyelim ki şu anda işte bir kardeşimiz bir şey yapsa mesela, ben ona rahatsız olabilirim. Yani bu hastalık demek değil. O da İbrahim Aleyhisselam ben rahatsızım diyor. Öyle bir kelime kullanıyor ki yani öbürleri hastalık anlıyor. Halbuki kendisi onların durumundan rahatsızlığını söylemek istiyor. Bu gibi kıvrak kelimeleri kullanmak caiz yani. Bunlara yalan denmez aslında. Mesela <clears throat> hicret esnasında Efendimizle birlikte Ebu Bekir Sıddık gidiyorlar. Bir adamla karşılaşıyorlar yolda. Tabi gizli kaçıyorlar. Çünkü bütün Mekke müşrikleri onların peşinde. 100 deve başlarına ödül konmuş. Herkes onların peşinde. Gizli kaçıyorlar. Ve yolda bir adam çıkıyor karşılarına. Adam tanıyor Ebu Bekir Sıddık'ı. Diyor ki bu yandaki kim? Adam müşrik. Peygamberimizi soruyor. Dese ki peygamber, adam hemen gidip onlara haber edecek. 100 deve alacak.
Onun için şimdi doğruyu söyleyemiyor. Ebu Bekir Sıddık yani bu peygamberdir diyemez tabii ki o durumda. Ne yaptı? Dedi ki bu bana yol gösterendir. Adam sandı ki yani çöllerde eskiden kılavuzlar olurdu parayla. Öyle bir şey zannetti adam. Halbuki onun kastettiği şey neydi? Bana hayatımın yolunu gösteren, çölün yolunu değil, bana sırat-ı müstakimi gösteren adamdır. Şimdi bu açıkça yalan söylemektense böyle bir yola başvurmak İslamidir. Orada İbrahim Aleyhisselam yaptığı da buna benzer bir şey. Ben rahatsızım. Yani ben rahatsızım yani. Durumdan, memleketin gidişatından, ben sizden rahatsızım. Sizin bayramınızdan, sizin putunuzdan rahatsızım. Doğru yani. Ama belki kelime manasıyla yani düşünürseniz hani buna yalan denir mi? Aslında denmez. Ama birisi hani öyle anlayabilir. Açık bir yalan değil bu. Mesela putları kırdı. Sonra en büyüğünün boynuna baltayı astı. Geldiler. Bunu sen mi yaptın ey İbrahim dediler. Dedi ki sorun büyüğüne, herhalde belki de o yapmıştır. Sorun bakalım dedi. Şimdi bu yalan mıdır yani? Herkes anlıyor ki onlarla dalga geçiyor aslında. Onları düşündürtmek istiyor. Yani o diğer putları kırmaya bile gücü yetmeyen, konuşmaya bile gücü yetmeyen, siz nasıl bunlardan yardım istersiniz? Onların aklını başına getirmeye çalışıyor. Şimdi buna yalan denmez yani. İkincisi bu. Üçüncüsü, işte o oranın kralı, kralına haber gitmiş. Demişler ki çok güzel bir kadın. İbrahim Aleyhisselam'ın karısı Sara, İshak'ın anası oluyor bu. İsmail'in annesi Hacer, İshak'ın annesi de Sara. İlk hanımı odur, Sare'dir. Çok güzelmiş Sara annemiz. Demişler ki kralım çok güzel bir kadın geldi, sana layık. Başkası bunu almasın, bunu sen al. Haber gitmiş krala. O da demiş çağırın. Çağırmışlar. İbrahim Aleyhisselam'a demiş ki bu kimdir? O demiş ki kardeşimdir. Karım dese öldürürler kendini.
Kardeşimdir diyor. Din kardeşi. Doğru söylüyor, kardeşiz zaten. Orada onu kastediyor. Buna yalan denmez aslında. Çünkü Allah Azze ve Celle karısını koruyacaktır. Haşa bu karısını satmak değildir. Karısının namusunu korumamak değildir. Çünkü o bir peygamberdir. Böyle bir şey zaten yapamaz. Ve bir peygambere vahiy gelir. O bizim gibi insan değil. Yani bizim gibi bir insan değil. İnsan da. Yani bize vahiy gelmez, ona vahiy gelir. Allah Azze ve Celle ona vahiy ediyor. Sen korkma, yani senin karına el süremez o. Sen korkma. Sen kız kardeşim, sen kardeşim de o onu almak istesin. Ondan sonra elini süremeyecek. Ben izin vermeyeceğim. Sen merak etme. Öyle de oldu. Aldı kadını. Ondan sonra elini süremedi. Bir hastalığa kapıldı ve yalvardı. Dedi ki sen kimsin? Neden bana böyle oldu? Sen nesin? Ondan sonra İbrahim Aleyhisselam'a yalvardı. Dedi ki tamam al götür. Benim sizle bir işim yok. Teslim etti yani karısını yine. Allah biliyordu olayın böyle olacağını. İbrahim Aleyhisselam'a böyle söyletti. Şimdi bu yalan değil. Üç olay mesela. Üç işte bunlar. Bunların hiçbiri de tam böyle bir yalan değil. Orada yani uygun kelimeyi kullanmak. Diğer kelimeyi kullansan açık vereceksin. Ona uygun bir kelime kullanmak. Aleni yalan söylemek zorunda kalmamak için böyle kelimeler kullanılabilir. Hadisi öyle anlamak lazım. Yoksa peygamberler zaten hiçbirisi yalan söylemez. Peygamberlerin sıfatıdır sıdk yani. Yalan söylemezler. Emindirler.